Ne yapman lazım mesela ultinin açılması için? Bir kere mi dolanıyor?
Çok açıklayıcı oldu.
Bir kere mi?
Bienvenido a mobilelegends. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla.
Ha, etrafında bir tur dönüp ya da birkaç kere dönüp gibi bir şey mi?
¡Aplástalos! Todas las tropas desplegadas.
Maviye.
Necesito refuerzos.
¡Mis dardos muerden!
Lan bu redini hangi ara almış? Bak bak namussuza bak.
La confianza ciega no te llevará a ninguna parte.
Enemigo tomando el buff naranja.
Vallahi ben iki olamadım ona göre ha.
Primera sangre.
Bir kanı aldın mı kaç?
Çok güzel.
Puedes intentar atraparme.
Ben Flor'un tabii görüş veriyorum veriyorum da. Aa, rakip burada işte.
Pudiera ser más alta.
Un enemigo ha sido asesinado.
Canım oldu.
Lan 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 lan. Geleyim mi? Şey rede geleyim mi? Gerek var mı?
Rede mi?
Gel.
Yok yok. Ya ben anlamıyorum. Adam 2 kill aldı. Niye hala 4 olmadı bu?
Kiralama orman kesmedi.
XP ormandan mı alıyor?
XP değil şey şey o ormandan alıyor.
Tamam işte XP ormandan mı alıyor? Yani EXP var ya.
Aha, aynen aynen.
Ha.
XP değil. XP şeydir. Level atlıyor. Tabii ha XP evet ormandan alıyor. Gold'u şeyden alır. Hem kill'den alıyor hem ormandan alıyor. Herhalde %50-50 galiba. Bilmiyorum.
Şey al duvar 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 Femi duvar.
El enemigo alcanzó el nivel 4. Un enemigo ha sido asesinado.
Ay kanka özür dilerim ya. Kardeş kusura bakma ya.
Yok, sıkıntı yok.
Kule altı şey olunca ben dedim ne bileyim
Ha sido asesinado.
sıkıntı olur diye düşündüm.
Hechizo de batalla enemigo.
Ay adamın cana bak.
Alabilir misin?
La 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 kaçtı la. Koval onu.
Ben, Gülsüm geliyorum.
Gitti. Gitme gitme.
Hadi blok yap. Kaplumbağa yapalım kaplumbağa. Seni
Yakaladım onu.
Bende hiçbir şey yok. Ne manam var ne bir şeyim var.
kaplumbağa yapmıyor mu?
Gel.
Yap yap.
Un aliado ha sido asesinado.
Ya.
Ama hepimiz arkadaydık ya.
Ya Amon'u yakalayıp Amon'a ben sütun attım. Amon ışınlanamadı.
Abi Gülsüm görüş ver de kaplumbağayı rahat alsın. Bak
Görüş vermeme gerek yok ki. Geldi buraya zaten.
ben kaçıyorum arkadaşlar.
Un aliado ha asesinado a la tortuga.
Geri, gelişte gel hop. Ah be istediğimi yapamadım ya.
Un enemigo ha sido asesinado.
Neyse aradan bir tane çıkartmışsınız.
¡Ataquen!
Flor'un da çıkar gibi.
Un enemigo ha sido asesinado.
Hop hop. Ultimiz çok var. Sadece görüş vereceğim. Beni nerede?
Baba adama bak ölmedi ya.
Yetişmeyi
Onun şeyi var ya.
kim ölmedi?
Amon Amon ben
Masa. Gel beni. Duvar bagı. Çıktım kuleden girme. Kuledeyim.
Un aliado ha sido asesinado.
En son kule beni öldürdü.
Sifini aldım onunla.
Kimi kime verdi acaba? Ya kimi Nana'ya vermiş.
Retirada.
Keşke Nana'ya vermeseydi kili ya. Yanlış verdi o da çok. Saçmaladım biraz ya. Gereksiz bir hamleydi.
sana gelecek aman dikkat et.
Necesito refuerzos.
Geliyorum buradayım. Dalabilirsin. Ultim de var.
¡Ataquen!
Hiç korkma. Dal. Dal hiç korkma. Ultim var.
Bunu kesersin.
Gelin alın şunları.
Por favor.
Alın şunları.
Un enemigo ha sido asesinado.
Alın şu sazanları.
Un enemigo ha sido asesinado.
Abi bez atıyorum. Bir şeyim yok. Mehmet senin durum nasıl? Senin oraya hiç gelemedik ya.
Ben Mehmet'in oraya bir gittim de.
Gerek mi? Bir düşür. Bir kere düşürdün adamı sen. Bir yukarı gidelim ya.
Sido
Adam ha.
Ulan Mehmet'in kasılması lazım ya.
asesinado.
Dur ben Mehmet'e gideceğim şimdi. Mehmet bak. Mehmet risk almam lazım. Sana direkt gelirsem midi satabilirim.
¡Racha de asesinatos!
Şu kaplumbağa fight'ını yapak da sonra ben Mehmet'le oynayacağım.
O Sonora ben gitti demeden gitmez.
Nuestra torre ha sido destruida.
Ulan yıktı be.
Ha sido asesinado.
Hadi gel al kaplumbağayı ben yukarı gideceğim. Ya da alan mavisini de çalabilirsin.
Yedi.
Un aliado ha sido asesinado.
Kimse var mı burada?
¡Mega asesinato!
Çekeyim mi sana adamı? Mehmet geldim yanına. İsya'yı biraz düşür. Hadi herkes gelsin İsya'yı düşürelim. Her şey burada ya.
Un aliado ha asesinado a la tortuga.
Gelin arkadaşlar.
Hani oyunu bitirdi ki. Abi biz burada oyun bitirek ya.
Ah.
Salak herif. Sırf onu öldürmek için sıçrayı kullandım biliyorsun.
Gel gel.
<laughs>
Abi mal mal etrafımda dolaşıyor. Sen git oraya al. Mehmet. Kasıl oradan sen. Kule mule al. Hala burada mitte adam. Oyunu kurtaracağını zannediyor gerizekalı. Zannediyor ki çok iyi oyuncudur. Oğlum
Çoktandır
Mehmet
Mehmet Mehmet.
maşa görmüyorum ha.
öbürüne de oynayabiliriz ha. Mehmet ultim var, oynayabilirsin. Mehmet gel minyonlarını kes.
Ahmet milyonlarını ben geliyorum. Ben de geliyorum. Hepimiz Mehmet'iz bugün. Hadi. Kule altı girdim Mehmet. Mehmet çok büyük yanlış yaptım. Kule altı girmemem lazımdı. Al al kuleyi al tabii canım. Oyun amacı zaten kule almak ya. Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Size söyleyeyim. Çok Mehmet girme kaç. Kaç kaç Mehmet kaç. Mehmet kaç. Arkana bile bakma. Abi bilmiyorum kaçar mısın? Bak benim bir şeyim yok. Sıfır candayım. Hı.
Benim şimdi yıkmam lazım.
Bunun için madalya veriyorlar mı sana?
Ay.
Biz bir kesene kadar.
Manam yok ya. Base atmam lazım.
E benim can sıfır sıfır Mehmet, anlamıyor musun? Bak şimdi sana her şeyi yapabilirim. Tamam. Gel hadi gel gel. Al sana al sana penta. Al al sana penta. Al, al, al. Bu, önce double'ı al.
Ulan. Alan geride kaldı ya. Abi ya.
Benim hiç manam falan yok, o yüzden base artık.
Ben bir topladım.
Biz niye orada böyle şey?
Sen topladın, ben sütun attım. Adamların gerisinde kaldı benim alan. Yoksa kesmiştim.
Ha,
Ben zamansız yaptım ya.
yani
Nereye gideyim?
bizi sen, bizi bitirdin Ahmetciğim.
Benim hatam oldu.
Bu hareketinle bizi bitirdin.
Vallahi bitirdim.
Lord'a girdiler. Lord'a Lord'a.
Gidiyoruz tamam. Çalabilir miyiz acaba? Ultim açıldı. Çalabilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz. Aldık mı? Kritik kapkaç gördüm.
Aldı.
Aha şuradan da hadi hadi hadi. Hadi. Tamam neyse sonunda öldüm ama. Lan ölsün lan. Ama falan. Abi bu kim öldü? İsya kasıldı arkadaşlar sanki. Mehmet sen devam et. Devam et Mehmet, gelme sakın.
Aa, ölür o.
Şu anda
Mehmet o kuleyi yık, o kuleyi yık, ondan sonra geri kaç.
Onları.
mitteler şu anda Mehmet. Hala mitte salaklar. Bunlar ne yapma? Ah, şimdi bez attılar. Kaç Mehmet.
Torre.
Atmadılar daha bittiler.
Torre está bajo ataque.
Allah Allah, bunlar geri zekalı mı ya? Oyun bitireceklerini mi zannediyorlar?
Yo. Mantıklı bir kule daha aldılar.
Adam benim Blue'yu aldı ya.
O kötü oldu işte. Neyse ben çekeceğim şimdi onları.
La confianza ciega no te llevará a ninguna parte.
Hasarcımız kim var?
Ha almamış lan.
Al abi ben görüş vereyim sana. Biz de mid alalım arkadaşlar. Karşı Blue'yu alalım. Kule kendi kendine alır. Gel gel. Blue'su var mı adamın? Blue'yu alın.
Destruyó una torre.
Ben de buraya kopardım.
Tu equipo destruyó una torre.
Tamam. Kim var orada? Biri var. Şimdi şey XCI'yi alacağız.
Ben var.
Hedef XCI arkadaşlar şu anda.
¡Mis dardos muerden!
Kaç abi kaç. Çok oyalandık orada. Ultim hazır, sıçramam da hazır ona göre.
Tamam al.
Benim ultim yok.
Benim ultim var.
Tamam. Haber edin. Biraz oyalanalım da. Lan Ayaz aldım ya. Ayaz bana lazım mı ya?
Maşa yukarıda.
Yukarı kule.
Aa Maşa kule alacak arkadaşlar. Biri o kuleyi korumaya gitsin.
Ben al.
Minyon da iyi de şeyde.
Neyse ki Barış'la Vexan'ımız var.
Mi puntería es impecable.
Gelin şu midi ittirelim hadi beksen orayı tutana kadar. Bunlar bir plan yapıyorlar da.
Beni bekleyin, beni bekleyin. Beni bekleyin, ultim var.
Bunlar plan yapıyor. Benim görüş vermem lazım. Görüşü veremiyorum. Minyon da gelmiyor sabahtan beri.
Sen bir oyun yaparsan var ya, felaket olur.
Hani
İksi ya burada bir yerde ama nerede?
İşte bir şey yap. Bunlar bir şeyin peşinde. Yani bu o şuna bak çıktı piyasaya.
Aa, burada, burada, burada.
Aldım. Çek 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 gönder. İkisi ölsün yeter. Oyun bizim. Öldü mü İsya? Lan yapma be.
Abi bu niye ölmedi? Aa, niye böyle bir şey oldu?
öldü.
Asesinado. Has asesinado a un
O da öldü.
İsyan ölmesi lazım arkadaşlar. Tamam gene iyidir iyidir. Kötü değil. O 3 kişi kaldı.
enemigo.
Kime?
La beni yedi la. Aa, iki attı bana. Abi ikisi ya çok kasık.
İsya ulti kullandı. Minyon ittirin arkadaşlar.
Puedes intentar atraparme.
Ya niye abi ben anlamıyorum bu. Ne oldu oyun birdenbire bir tuhaflaştı ya.
Un aliado ha sido asesinado.
Ben kaçıyorum. Can yok. Hadi kaç herkes kalsın abi. Yok.
Wanwan şeye göre pasif kaldı biraz.
Ne oldu bilmiyorum ama Lord yapacaklar büyük ihtimalle.
Lord gir, Lord'a gir.
Ya her türlü alacağız yani.
Ne? Lord yapacaklar.
Sıkıntı yapmayın. Yapsınlar baba.
Bence Lord'u alsınlar ya.
Girmemiş mal bunlar ama.
Burada.
Solo pudiera ser más alta.
Bunların
Aha.
Abi ya.
oynaması da bir tuhaf.
Adelante en oro.
Abi XIA ben diyorum. XIA bu oyunu adamların da XIA'sı
Abi adam pusu atıyor ya.
maçı kurtardı.
La confianza ciega no te llevará a
Aynen.
Nuestra torre ha sido
ninguna parte.
Mehmet.
destruida.
XIA'yı çekeceğim. Çekemedim. Stun yedim bir sürü. Kaç Mehmet ya. Sıçrama olmadan ilerleme.
Nuestra torre está bajo ataque.
Maşayı alalım bari.
Senin ne alman lazım biliyor musun? Antik zırh alman lazım. Siye karşı.
Abi benim sıçramam gelsin. Antizör mantizör hepsini mahvedeceğim de. Namussuz XIA arkadan durmadan vuruyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Asesinato doble enemigo. Asesinato triple enemigo.
Gitme gitme. Ahmet.
Gitmeyeceğim zaten de yukarı gidebilirim ama.
Vallahi hiçbir şey yapma abi.
Gitme gitme.
Gitme.
Hiçbir şey yapma. Bu XIA'yı alıyoruz önce. Unutmayın.
El enemigo ha asesinado al Lord. Necesito refuerzos.
Adam bir defa ölmüş lan.
Deja de difundir rumores. Ver para creer.
Adamın 80 gök kıranı var ama.
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
Abi onu düşünmem lazım. Benim sıçramam var. Arkamda kim var?
Ben geliyorum.
Nerede o namussuz?
Abi girme girme bırak bot gelsin. Girme abi.
Ya bırak ben bunu alacağım ya. Gıcık kaptım namussuzdan. Sabahtan beri hayırdır ya.
Asesinado a un enemigo.
Gene mi kurtuldu?
Senin yerine ben alayım.
Neutralizado.
Yok.
Ayıp ediyorsun.
Doğru da şimdi oyunu aldık ya hadi. Gel şu ikisini de çekmişse. Canlarınızı doldurun.
Ataquen al Lord enemigo.
Fani fani.
Ultim yok ha. Oo nasıl vuruyor bana?
Tamam. Kaçın abi kaçın biraz kuleye doğru çekin. Kuleden destek alalım. Tamam.
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
Fani, şeyden iyi can aldık mı?
Nuestra torre está bajo ataque.
Neydi onun ismi?
Nuestra torre ha sido destruida.
İyi para kazandık mı XIA'dan? İyi para kazanmış olmamız lazım.
Estamos atrasados en oro.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şey kesti ya Ahmet kesti.
Ben bu adamdan öndeydim. Adam benden öne geçti.
O değil de benim fani zamanı alırsam ben acayip ulti gelecek. Ben kuleye oynayabilirim.
Abi ne gerekiyorsa yap şu XIA'yı gene alın önce. Başka bir şey yapmayın. Bunlar gene saklanıyor. XIA namussuzu ben biliyorum. Ha bak bu yukarı.
Abi saklansın biz onları lordun altında keseriz.
No te llevará a ninguna parte.
Saklansınlar. Bırak hiç uğraşmayın.
Koridor itirek de.
Niye bu minyonlar az vuruyor ama? Ha, süper minyon. Bir dakika şimdi. Abi girme girme hiç. Bak bensiz girme abi.
Girmiyorum abi.
Retirada.
Görüş veriyorum Ahmet. Gözünü seveyim. Görüş veriyorum. Girmiyorum.
Yok yok ölürsün diye diyorum ya. Kızmıyorum sana rahat ol.
Ya kızma için demiyorum.
Bak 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 pusuda duruyor bak.
Aha gel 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 gel. Yola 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 yola. Hayatının pişmanlığını yaptı o gerizekalı.
Aliado ha sido asesinado.
Lan
¿No sería divertido ver a Link
Un enemigo ha sido
anam.
con una linda
asesinado.
İsya öldü mü arkadaşlar?
Un aliado ha sido asesinado.
İsya hal ölmedi. O nasıl kaçıyor ya?
Un aliado ha sido asesinado.
Çocuk felaket. Ama o ölsün artık lütfen ya.
Retirada.
Bırak bırak.
Asesinado a un enemigo.
Yakaladın onu.
Bırak bırak. İkisi arkada.
Bu hileli mi bu çocuk nasıl ölmüyor bu?
Baba o adam kasmış ölmez.
Flori
Adamın gök kıranı 76 olmuş.
abi tamam da adamın yani ölmüyor
<laughs>
Abi ölmez
bak.
Bak bu da Flori can basıyormuş.
ölmez. Flor ile beraber oynuyor ya ölmez.
<laughs>
Glory'nin can basması zaten yarı canını alıyor.
O zaman neyse ben maviye bir bakayım da.
Nuestra torre está bajo ataque.
Nasıl düşüreceğim abi XY'yi?
Nuestra torre ha sido destruida.
Abi sen tutacaksın ben sen tutacaksın ben sütun atacağım o adama.
Tamam. Tamam abi ben biraz önce yaptık. Pek o zaman önce Flori'yi bir öldürelim. Mehmet çekti mi sana bunları?
Abi bekleyin abi. Abi Lord'u çalmamız lazım. Bekleyin. Abi girme girme. Dur dur bak girme. Minyonlar geliyor girme.
Öldü. Alın milyonlarınızı.
Mi puntería es impecable.
Hmm, onu girsin tutsun diye aşağıya.
Tamam tutar.
Bak burada namussuz.
¿No sería
Kaç,
Tutabilirim ama kimse yok.
divertido ver a Link con una linda falda?
kaçmıyor.
Por favor.
Herkes niye aşağıda?
Gülsüm ulti atabilir geri gel. Bak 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 minyonu tekliyor bak ite bak.
Altsın bir şey yapamıyor.
Puedes intentar atraparme.
Buradalar.
¡Robo magistral!
Valla ben oraya gelemem.
Arkadaş bir şeyler oldu burada ama. Oyunu aldık galiba ya. Şu da ölürse oyunu aldık.
Fani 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 fani.
Ya bu XYA gene
Doble enemigo.
Git.
Enemigo ha sido asesinado.
ya nefret etmiş XYA'dan ya.
Lord'u Lord'u çaldım zaten.
Enemigo.
Geri çık geri.
Ey Lord'u çaldı.
Enemigo imparable. Retirada.
Ya bu ne oldu bu adam ya? Slayer bilmem kaç bu adam.
Equipamiento enemigo en CD.
Kim yok ki. Sıkıntı orada.
Yok ki.
Minyon öldür o zaman. Minyon öldür abi. Minyon öldür. Yapma gözünü seveyim.
Abi ultim yok. Adam ulti atıyor bana kanka ulti açıyor.
Tamam.
Kaçamıyorum ben o adamdan.
Bitti.
Minyon öldürsek yeter diye düşündüm ama.
İşte yeterli de olmadı yani.
Ya.